Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel araba oyunumuz var. Açıklamada yazıyor. Açıklamayı yazacağım bu oyunu. Ve indirip oynayabilirsiniz. Çok güzel bu oyun. Gerçek serverda çok değişik değişik araçlar sunuyor. Şimdi araca binelim. Araçta ses yapabilirsiniz. Şöyle hava alayım. İç kamera da böyle. Diğer yanları çok iyi. Süspansiyon çok iyi bu araçlarda. Biraz kısalım. Oyun güzel içerikli. Ve şuraya park edelim. Bunda çok güzel inme, açma. Kapıları açma bölümü var. Ve buradan aracın süspansiyonunu ayarlayabiliyoruz. Mesela diyelim ki böyle kapıları, yani şey, camları indirme var. Ondan sonra kapıları açma var. Böyle indiremiyorsunuz. Ben kapatalım. Bir boku var. Arkada bu kapanabilir. Bakıyorsunuz. Ve ses ekli, yani radyo ekleyebiliyorsunuz. Hadi şundan çıkış yapalım. Araba yerini de göstereyim. Hemen yani bu aa, bu neymiş? Şimdi burada alt yazılar var. Ve bu kadar olduğu için gözükmüyor. Atölye varmış, gece kulübü varmış, tanıtım videosu varmış. Ondan sonra süpermarket var falan yapacağız. Şimdi biz şuraya gideceğiz. Aracı burada tamir ediyoruz. Arabanın altı kaldı. Haydi. Biraz çıkartalım. Şu.
Hı. Şöyle yapalım. Hı. Şöyle kıstık. Buradan arkaya istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Yukarı mı koyayım? İster böyle ister böyle koyabilirsiniz. Ben şu küçüğü koyacağım. Bu olunca hızlı oluyor. Yan, yanı da yapalım. Yanları yokmuş. Arkaya. Arkaya da yokmuş. Aracın sesi. Eğer bunu da yaparsanız. Bunu da yaptık. Güzel. Hemen çıkalım. Fena çıkıyor. Arkalara bak. Buradan işte kıyafetçi var. Hemen inelim. Evet. İşte buradan kıyafete gelip sadece şuna basmanız yeter. Öbür dünyaya dön. Yani işte buradan değişik şey yapabiliyorsunuz. Ben işte böyle şunun gibi bir şey yapayım. İşte ne var ya? Şu anda şeylik yok ya. Bunlar da video izleyince geliyor ki. Umarım video böyle değil. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aracım bu kadar yeter. Benim aboneliğim kanal Biraz yapacaktı. Ondan sonra başka böyle işte böyle. Yani güzelmiş nasıl? Unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.